Oo, çok soğuk. Dur önden ben gideyim. Düşersen üstüne düş. Üstüne düşüyordum. Açılan tek kapımız kaldı biliyor musun? Bu da açılmıyor artık.
İlk o açılmıyor burada. Bunu da koyacağım buraya ama korkuyorum. İnşallah bir şey olmasın. Şuraya sıkıştırayım. Ah.
Allah Allah. Hava çok soğuk ya. Buyur eşim.
Ben nereye oturacağım?
Şuraya.
Hayır hayır, bunları koyarım. Pastaya zeval gelmesin.
Ya.
Evet, kapatıyorum. Hadi gidelim.
Kapat. Benim kapımın kilidini de açar mısın? Sağ ol. Aha.
Günaydın soğuk bir sabah.
Çok garip bir hava değil mi sence de?
Gün doğuyor.
Karşısı günlük güneşlik, burası karlı.
Buranın öyle bir iklimi var.
Evet.
Havanın kafası karışık. Afiyet olsun eşim.
Teşekkür ederim.
Tamam, yiyebilirsin. Evde kahvaltı yapmıştın oysa ki. Yetmedi mi?
Şu an yalan söylüyorum.
Yarım ekmek yedin.
Ne? <laughs> Yarım ekmek mi?
Evet.
Bizim evde ekmekleri kim yiyor abi?
Bizim dedede bölgesel klima var biliyor musun? Yani şu ve senin oradaki sıcak, geri kalan her yerdeki soğuk üflüyor.
<laughs> Benim ayaklarımı neden hissetmiyorum?
Ben şu an dizlerimi hissetmiyorum. Yani ön taraftan bir yerden bir delik var büyük ihtimal.
Demek ondanmış. <laughs> Ya ama bir dakika, sol tarafta bir delik var biliyorsun.
Çok güzel. Çok güzel hava alıyor.
O Antalya'ya gittiğimiz gece <laughs> sabaha kadar battaniyeye de gitmiştik.
Evet, battaniye örtmüştük.
Yani o solda bir delik var.
Anam ne soğuk geliyor burada.
Gelir.
Tamam. <laughs> Ya şu kombine şu araba ne yakıştı biliyor musun? Hadi bakalım, dikkatli gidiyorsun. Tamam.
Tamam hastanı al.
Saat ikide burada oluyorsun. Sonra da çıkıp gidiyoruz. Okey.
Tamam.
Haydi iyi dersler. Kendine iyi bak ama arkadaki şeyi de alayım gitmeden. Ne vardı burada bana ait? Şu vardı.
Suluk ve tatlı.
Suluk ve tatlı. Ya, öndeki tatlıdan bahsediyorsun değil mi?
Hayır. Öğlen yemen için tatlı.
Ha tamam, burada şu aldım. Merhaba arkadaşlar. Bugün dedemizi muayeneye götüreceğiz. Geçen sene ilk muayenede kalmıştık. Korna yüzünden. Havalı korna vardı araçta. O kornadan kalmıştık desibeli yüksek diye. Bu sene de benim hiç aklıma gelmedi. Muayene günü geldiğinde, daha doğrusu mesaj geldi bana muayeneniz var diye. O güne kadar değiştirmemiştik. Hala değiştirmedik kornayı. O yüzden bugün de kalma ihtimalimiz yüksek. Şimdi o, okula geldim. Saat ikide çıkacağız. Saat ikiden sonra hemen hızlı bir şekilde e, Sakarya Sanayi'ye gideceğiz. Sakarya Sanayi'de bir korna alacağım ben. Hemen kornayı değiştireceğiz. Ondan sonra doğru muayene istasyonuna. Sadece bir saat vardı. Yani saat üçte vardı sadece. O saati almak zorunda kaldık. kırk beş dakika süremiz var. Bir yarım saat kırk beş dakika sürüyor muayene istasyonuna gitmek.
Oraya gitmeden önce işte yolda korna aldık falan filan, biraz gecikeceğiz sanırım. Bakalım, umarım e, zamanında yetişiriz. Kornamızı değiştiririz ve bu sene de korna sebebiyle muayeneden kalmayız.
Bunu da çekiyorum. Pırasalı keki verir misin?
Pıras, pırasalı kek?
Pırasalı kek?
Bende değil pırasalı kek.
Ama bırakmadın mı pırasalı kek?
Pırasalı kek. Buradan mı vereceğim şunun içinden? Üç kağıtçılık yaptın. Al. Öğlen yemeği mi bu?
Evet.
Haydi o zaman hızlı bir şekilde. Allah nasip ederse muayeneden geçmeye.
Ah, pırasalı keke karşılık.
O ne? Tamam, bir saniye. Şimdi bu suları falan hepsini bir yere koymamız lazım bizim. Neyse orada koyarız vardığımızda. Süt, sütle muayeneye gitmek de ne bileyim.
Şimdi ona şu kuşak vereyim.
Ha? Okula gidiyoruz yiyorsun. Okuldan dönüyoruz yiyorsun. Ne zaman bitecek bu yeme Ayşegül?
Ben yolu değerlendiriyorum.
Bu konuda müthişsin gerçekten. Yani takdir ediyorum seni. Bulduğun her boşlukta.
Çok ayıp. Ben sabahtan beri sadece iki haşlanmış yumurta işte.
Eşim beş saat çalışmış. Kaç tane çocuğun karnını doyurmuş.
Sobada puding pişirmek çok zor gerçekten.
Soba yakmış onlara. Gerçekten zor.
Gerçekten sobada puding pişirmek çok zordu. Bak o kadar zordu ki şivem geldi gördüğün gibi. Şu an normal konuşmakta zorlanıyorum.
Evet. Elim ayağım titriyor var ya.
Ya kötü oldu.
Tamponu değiştiririz. Fena mı? <laughs>
<laughs> Şunu alacağız diye ara sokaklara girdik, sanayiye.
Aynen.
Ve bize vurdular.
Evet, sürttüler bizi.
Vurdular bizi.
Bir şey diyeceğim şimdi.
Tövbe estağfurullah tövbe. Kar çekeyim. Kar.
K K iki K iki K.
Kar çekeyim mi kar? Bugün saçın güzel olmamış.
Neden? Arkası mı kötü?
Evet.
Beni dövcülerdi. Yolda yapıyorum bak. Çocuğa dedim çalışmazsa geri getiririm kardeş dedim. Abi mal bizim dedi, getir dedi. Son dört yüz kilometre ve on iki dakikamız kaldı.
Zaten beş dakikada varacağız oraya.
Bakalım yetişebilecek miyiz? Ee, kim hangi kimin hangi şerit kimin şu an? Benim mi onun mu?
Peki üç buçuğa randevu alamıyor muyduk? Yok muydu?
Yok. Tek bir randevu vardı, üçtü o da.
Saat üçteki randevuya amansızca.
Ve sadece bugün üçte vardı. Başka yoktu.
Mesela yarın, öbür gün.
Aa, ya yarın öbür gün nasıl alacaksın? Muayenem bitmiş. Trafiğe çıkamıyorsun. Öyle şey yapar mıyım ben hiç?
Bu da gözüktü mü?
Gözüktü. Tam şurada. Şurada. Sağda. İleride sağda. O muayeneye girerken oradan kalkarsan eğer. Seni var ya.
Niye?
Burada oturacaksın.
Tam oturayım.
Tamam, adam burada her yeri kontrol ederken sen de orada oturacaksın, tamam mı?
Selamünaleyküm derim. Selamünaleyküm.
Geçmek için kaç para istiyorsun de.
<laughs> Kız param mı var da vereyim Allah aşkına.
Vereyim ben iki yüz T L.
Ha, iki yüz lira da vermem.
Çorba iç de bununla. Bak arkadaşlarına da çorba ısmarlarsın.
Bir şey diyeceğim. Günlük bin yedi yüz kişiden iki yüz lira alsa adam.
Ne ki? He, şey sakal olarak. Sana kötü bir haberim var.
Deme.
Şimdi sıramız bin yedi yüz küsürlerde. bin yedi yüz yirmi bir miydi?
Ee,
Dur bakayım bir.
bin yedi yüz şu an kaçta?
Karşıya bak kaçta.
bin beş yüz mü?
<laughs>
Göz, doğru mu okuyorum? bin beş yüz.
Ya inşallah o değildir o sırada. Oysa yandık. Sabahçıyız burada.
Sabah ne? Burası yirmi dört saat mi çalışıyor?
<laughs> Yok.
beşte bitmiyor mu?
bin altı yüz otuz birmiş. Kız yüz kişi var yine de önümüzde. Her bir arabaya beş dakikada bir araba alsa.
Ben görüyorsam bin beş yüz yirmi yedi görüyorum.
<laughs> Tamam. Bizim bin beş, bin altı yüz otuz bir. Yandık.
yüz kişiden yüz dört kişi var.
Egzoz emisyonuna gideceğiz şimdi.
Ha.
Egzozu emisyonlatalım. Dur bakalım.
E, emisyonlat.
Daha önce bir onu emisyonlatalım. Sonra bakalım ne olacak ne olmayacak göreceğiz. Ha? Turbo yok. Aynen.
üç yüz yirmi altı bin iki yüz altmış dokuz kilometre.
Bunlar biraz gizli yerler. Sen kulağın orada olsun, gaza bas diyecek şimdi.
Ha tamam.
Kulağa.
<laughs> Kulağın orada olsun dedin ama. Bir daha dip gaz. Bir daha. Bu işi yapsaydım insanlara nasıl haber verecektim?
Taş atardım.
<laughs> Düdük çalardım.
Taş atardım. Ben taş atardım.
<laughs>
Ya da boncuk silahı.
Dur.
Kulağının dibine.
<laughs> Bas. <laughs> Korkuyorum. Tamam. Islık çalıyor. Bas bir daha tam gaz.
<laughs> Benzin bitti de. <laughs> Şey,
Bir şey kokmaya başladı araba.
evet, de ki benzin bitti de. <laughs> Daha fazla basamıyorum. Bir, bir daha tam gaz. Tam gazlandınız. A few hours later.
Bir şey yokmuş. Yani dört kere cihazda bir problem çıkmış ufak. O yüzden şey işte kader kısmet.
Ha. Geçtik mi?
Oluyor bazen böyle şey. Aynen.
Egzoz emisyonda.
Limitte geçmişiz ama geçmişiz.
Ha.
Aynen.
Tamam olsun. Geçtik.
Çok şükür.
Tamam, ben uyuyorum o zaman.
Ben şuraya çekeyim. Sen bir güzel uyu. Ben o sırada kornayı takayım. Bu buraya nasıl girecek şimdi?
Neden o oraya nasıl girecek? Ha, bakayım, bakayım. Ha.
Dur dur dur.
<laughs> Güldürme, güldürme.
Zamanla yarışıyorum dur. Güldürme beni dur.
Çok mu parça arttırmışsın? Ne oldu?
Güldürme dur.
Abi boşluk yok. Boşluk.
Ana olmadı bu, yetmedi.
Ne yetmedi?
Dur geliyorum. Geliyorum dur.
Sayın Ali Fuat Gürses, anlamıyoruz. Bayım, kaç numara? Bu ne?
Beklediğimden. Hadi be kızancık.
Hadi be aretim. Sığmama beş uğracıya.
Sığmıyor be.
Bu normal bir şey mi? Ben şu an hiç bilmediğim için yani.
Ney normal mi? Dur.
Kornanın oraya sığmaması.
Korna sığıyor da.
Heh.
Ya böyle dursun ya, ne olacak?
Ha, çalıyorsa problem yok.
Çalmıyor.
<laughs> Ne yaptı? Nereye soktu? Bayım? Bence gayet estetik yani şimdi. Ben hiç anlamadım hiç uğraştım. Mükemmel. Duruyor mu? Duruyor. Hocam tek problem ilk kasiste düşer mi?
Vallahi sütü mütü hepsini attım şuraya.
At. Süt, süt kardeşler.
Tamam. Ha? İlk.
İlk kasiste düşer mi?
Yok yok düşmez. Onu iyi yaptım ben şu an. O, o değil de mesele.
Çalıyor mu?
Şimdi asıl hangisi nereden geliyor? Nasıl takacağız? O. Mesele şu an o.
Evet.
Şunu sağdan çıkardım, bunu soldan çıkardım, tamam mı?
Siyahlı sağdan, tamam.
Aynen. Rastgele takıyorum şu an. Dinle.
Ay. Yapma yapma. Çok gürültülü.
Tamam. Tamamdır eşim.
Dat korna bu mu?
<laughs>
Yani dut olay değildi.
Rahat kornamız bu. Şu an tamam. Hadi bakalım. Bizim
Peki o yaptığın şeyle çalışacak mı?
neyle?
Klipsle böyle şık şık.
Onu sonra yapacağız. Dur, daha değil.
Aa.
Onun daha zamanı var. Karıştırma.
Geçen yıl yapacaktın.
Halledeceğiz.
<laughs>
Her şeyi bir gün halledeceğiz.
Hangi gün?
Bir gün.
Ahiretlik.
Hadi gidiyor avretliyim.
Abi ahiretim hadi. <laughs> Kaç olmuş?
bin altı yüz on iki.
İyi az kalmış. Yetiştik.
Hadi.
Allahu Ekber. <laughs> Oğlum bu manevra ne ya? <laughs>
Dayı çekil oradan dayı, bak ezeceğim ha.
Dayı yetişmemiz lazım.
Dayı on dokuz kişi kalmış şurada.
<laughs> Bir de
Elimi ağrıttı lan.
Ne oldu?
yirmi altı. Son beş. Anahtar nerede kız? Vallahi korktum ha, cebimdeymiş.
Ne söyleniyorsun ya?
Ne söyledim? Şunlar dedim, kaldır dedim, buradan dedim, bak kalacağız bunun yüzünden.
<laughs> L E D yüzünden niye kalalım ya?
Eee, niye taktınız buna diyecekler.
Ya yeter, anksiyetelerini al da git.
Allah anksiyetelerim var.
Şey olabilir mi şey?
Çalıyor, tamam.
Evet.
beş kişi kaldı.
Hemen sana bir antidepresan. <laughs>
Yani şu arabayla ayda en az bir kere kampa gidiyoruz ama
Ya ön kabinde işimiz yok.
sekiz aydır sekiz aydır şurayı temizlemiyorduk. Bir muayene çıktı.
Ya yani, hayır, benim kazam krem rengi o yüzden.
Haftada bir muayeneye gelelim o zaman biz.
<laughs> Ya hayır ya şey.
Yalnız bizim bir numaralı peron işlemiyor şu an.
Ön kabinde işimiz yok. Allah.
Son on dakikadır burada bekliyoruz.
Uzun sürüyordur.
Olabilir. Ben çay alıp geliyorum.
Çay olur. Çok çalıştım.
Aynen.
Çok çalıştım, çay olur.
Evet evet.
Açık açık ama şeydir, kötüdür <laughs> buranın çayı.
Tamam. Neredeki çay bilmiyorum. Bir bakayım, etrafı dolaşayım da.
Bak bakalım.
Ee ne olacak? Kalacak mı, geçecek mi sence?
Geçer ya, egzoz emisyondan <laughs> kalmadıysa buradan hiç kalmaz.
Adam arka tarafa gidin dedi. Ha, haydi arka tarafa gidelim de. Yağmur yağıyor. Nasıl yağmur başladı ya? Şansımıza. Hadi.
Hadi çay var mı çay?
Yokmuş çay ki. Şuradan in sen.
E, insanlar içiyordu. Nereden?
İnsanlar içiyor da içeriden alıyor herhalde.
Hadi gidelim.
Hadi şuradan in.
Nerede?
Ben şuradan atlayacağım. Gel.
Şu içeri mi gireceğiz?
Ha? Gel gel buraya. Hiç gelmediğin için.
Yo, ben muayene yaptım ki. Senden önce kim yapıyordu?
Ya bırak. Sen mi yaptın gerçekten muayeneyi?
Tabii.
Hadi ya.
Evet.
Sen iki bin lira para ver. Sonra şurada bekleyecek bir yer yapmasın bunlar. Yani nedir bu?
Ben sana dedim arabanın içinde oturayım diye. <laughs>
Otursaydın Allah aşkına. Allah aşkına gidip otursaydın.
Ne olacak ki? <laughs> Sen de arkada dursaydın selamünaleyküm.
Otursaydın.
<laughs> Abi nasıl oluyor? İyi kazanıyorsun. <laughs>
Arkaya yatsaydık aslında.
Ha, kaç para bu?
Vallahi yatsak iyiydi arkaya.
<laughs> Abi sessiz hiç yok.
<laughs> Şapkan ne güzel görünüyor.
<laughs> Ay şu an papa gibi. <laughs> Papa gibiyim.
Papa ikinci Jean Paul.
<laughs>
Kovarlar şimdi, çekil oradan.
Niye? Okulun ilk haftası anneler babalar bizim hep camdan bakıyorlar, kapıdan <laughs> giriyorlar. Biz kovuyoruz onları. Kovuyoruz ama gitmiyorlar.
Burası okul mu?
E, minnoşumuzu bıraktık yani dedemiz burası şey olabilir, huzur evi. <laughs>
<laughs> Yani hiç bu kadar ayrı kalmamıştık.
Ah.
Çok soğuk.
Gerçekten çok soğuk. Şurada bekleyebiliyoruz mu?
Hayırlı olsun diyecek mi?
Hadi desin.
Bir sene sonra görüşürüz diyecek mi?
Ya iki yılda bir görüşsek gene iyiydi ya.
İki yıl olmuyor mu? Bir yıl oluyor karavan.
Biliyorum bir yıl oluyor ama işte. Ya baş parmaklarım.
Burnum akıyor.
Ha?
Burnum akıyor.
<laughs> Ay ay.
Hıdıdı hıdıdı. Hıdıdı hıdıdı.
<laughs> Bir yandan Audi ile bizimkinin aynı anda çıkması. <laughs>
Tamam sizin. Şuraya isim, soy isim, imza alayım.
Şimdi şey geçti mi?
Evet, geçti.
<laughs> Kazandı mı?
Sorun yok.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Şu ruhsatı vereyim. Mesaj gelecek.
Tamam.
Lexus'taki gibi.
Aha.
Ha?
E-Devlet üzerinden de görebilirsiniz.
Tamam.
Hayırlı olsun.
Tamam.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Ben ne dedim?
Ya!
Geçecek demedim mi sana?
Geçecek demedin.
Geçecek dedim.
Abi her an kalacak dedi.
<laughs>
Her an kalacak dedi.
Öyle bir şey demedim.
Dedemize güvenmedi. <laughs> Allah'ım.
Geçtik çok şükür. Bir sene daha. Bir sene daha görmeyeceğiz buraları.
Dedemiz muayeneden geçti dedem.
O geçene kadar biz donduk ama.
Abi bu ne soğuk, ellerim kesildi ya.
Olsun. Olsun. Geçtik geçtik, şükürler olsun.
Hadi eve gidip hadi eve gidip battaniyeyle televizyon karşısında pinekleyelim ya.
Hadi eve gidip yemek yiyelim. Dün akşamki filmi izleyelim. Evet, ördekleri izleyelim.
Ördekler.
O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşürüz.